Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma nakısul irab ya da nakıs irab olur. Ya tam irab olur dedik ya da yani hareke.
Evet. Evet.
Hareke ya tam irab olur bunun gibi ya da nakısul irab olur. Ve huve ala kısmeyn. O da ikiye ayrılıyor. Kısmın evvelki bir bölük kısmı ise raf'uhu bi-zammeti. Raf hali ötreyle. Aynı harekeyi tam gibi.
Evet.
Ve nasbuhu ve nasb hali de ve cerruhu cer hali de bil fetheti. Nasb ile ceri fethiyledir. Kesresi yok.
Hmm.
Anladın mı?
Evet. Nakıslarda kesre yok.
Nakıslarda bak eksiklik var. Onun için nakıs irab diyoruz.
Hmm.
Ve zalike bu gayrul munserifi. Ha, bu da gayrimunserifte oluyor.
Hmm. Gayrimusarif.
Daha evvelki bize gösterdiği mufret munserifti ya da cemil mükesseri munserifti.
Müfret müfret.
Bunlar tam irab idi.
Hmm.
Şimdi geldik nakıs iraba. Nakıs irabda diyor ki refali zemmeyle, tamam ona dokunmadık. Ama nasb ve cer hali fetheylendir. Bu da nerede olur? Gayrimunseriflerde olur.
Gayrimusarif.
Ne bu? Câna Ahmedu. Bu Ahmet gayrimunseriftir. Ahmet'ün diyemezsin.
Hmm.
O gayrimunserifleri izharda da, kafiyede de uzun uzun inceliyorlar. Nasıl munserif oluyor? Niye bu Ahmet'ün gayrimunseriftir? Alemdir diyor. İsimdir diyor. Özel isimdir.
Evet.
Özel isim olunca fiil kurallarına girmiyor demektir.
Hmm.
Anladın?
Anladım.
Heh. Şimdi bak, Câna bize geldi Ahmedu. Ahmedu gayrimunseriftir ve refali nedir?
Ötürüdür.
Zammedir. Doğru mu?
Doğru. Hı.
Aleyhisselam. Ve seddekna Ahmet'e. Ahmet'e kelimesi yine gayrimunserif olup nesb hali nasıldır? Feteyle.
Fethaylıdır.
Ve amenna bi Ahmedi olacaktı. Ve amenna bi Ahmed'e diyoruz gene.
Hı.
Ne oldu burada da cerhali?
Hı.
Üstünledir.
Üstündedir.
Evet. Demek ki burada nakıs irab var.
Hı.
Bunu anladık. Anladın mı burayı?
Anladım.
Ve kısmın. Nakıs irabın diğer kısmı ise raf'u bi zammeti. Aynı birincisi gibi refali zamme ile ve nesbuhu ve cerruhu. Halbuki öbür tarafta ve cerruhu ve diyordu.
Bil fethati diyordu.
Tamam mı? Bak şimdi ne diyor? Ve nesbuhu ve cerruhu. Nasbi cerri bil kesreti. Bu da tam aksine.
Tam tersi.
Fetheyle değil kesreylendir. Ve zalike bu da cemul müennesi salim.
Hı.
Bu da cem-i müennesi salimde oluyormuş. O zaman kavramak kolay.
Evet.
Yani evvelki nerede oluyordu biliyoruz.
Evet.
Mufred munserifte oluyordu. Cem-i mükesser munserifte oluyordu.
Evet.
Ondan sonra geldik nakıs iraba. Nakıs irab da nerede oluyordu?
Gayrimunsarif.
Gayrimunserifte oluyordu. Ha, şimdi geldik ikincisine.
Cemi müennes salim.
İkincisi de zammi refile nasbi ceri kesre ile. Üstüne alamıyor bu.
Evet.
Bu da nerededir? Bu da cemi müennesi salimde olur.
Cemi müennes salim.
Bak. Caena mucizatün. Mucizu, mucizani, mucizune, mucizetün, mucizetani, mucizatün. Tamam.
Mucizeler. Evet.
He. Bize mucizeler geldi. Ve refali damme ile.
Dammeyle.
Ve seddekna mucizatin.
Tin.
Bak esre altında.
Evet.
Bize mucizeler geldi. Nesb hali üstün değil. Esre ile.
Esreyle de.
Ve amenna bi mucizatin.
O zaten esreyle.
O da aynı öyle. Bunu da anladık mı?
Anladım.
Ve thani ikincisi. İkincisi dediği şu. Bak. Ev bil hareketi. Tamam mı? Vel hurufu. Vel hurufu erbaatü. Harfler geldi ya.
Evet.
Şimdi buraya geldik herhalde. Bak şimdi. Ve thani ikincisi nedir? İmma tamul irab. Yani harf ile irab olanlar. Ya tam olur ve o da nedir?
Hmm.
En yekûne ref'uhu bil vavi. Bak.
Hmm.
Bunda hareke yok. Harfler var. Harekeyi anladık.
Evet.
Harekeyi anladık. Şimdi harflere geldik. İrabi harfle olanlar. Onu öğretiyor bize. Diyor ki refali vav'dır. Ve nesbuhu bil elifi. Nesb hali da elif ilendir. Ve cerruhu bil yâi. Cer hali da ye iledir.
Böyle.
Ve zâlike bu da el esmâ'u sittetil mutelleti. İlletli olan altı isimde olur bunlar. Bu harflerin irabı nerede olur?
İlletli olan altı isimde.
Evet, öyle illetli isim ki el muzafetu ila gayri ya'il mutekellimi. Şu mutekellim yasına muzaf olmayanın dışına muzaf olacak.
Hmm.
Mufreden mufret olacak ve mukebbereten müseyründen olmayacak.
Hmm.
İsmi teshirden olmayacak. İsmi teshir olmayacak, mufret olacak. Mütekellim yasına da muzaf olmayacak. Böyle olan altı isimde. Bakalım. Aşağı sefer yazayım bunlar aklında kalsın. Bak şimdi.
Harflerin irabi. Doğru mu?
Evet.
Vav, elif, vav, elif, ya.
Ya.
Tamam mı?
Hı.
Şimdi diyor ki burada bunun hani ref hali vav. Nasb hali elif, cer hali ya. Doğru mu?
Evet.
Buraya kadar geldik. Bu da
İllette 6 tane isim de olur.
bu da illetli altı isimde olur. Olur. O isimler, tamam mı?
Evet.
O isimler, o isimler mütekellim yası dışında, mütekellim yası dışında,
Müfret.
müfret
Mükebber olacak.
olacak, müfret olacak, mükebber yani ismi tesgir sığası, ismi tesgir sığası olmayacak. Olmayacak ve muzaf olacak. Ve muzaf olacak. Bu yazdığımı anladın mı?
Anladım.
Mesele yok. Yani aklında sonra tam olasın diye şey yaptım. Evet. Şimdi bakalım. Ve hiye. O altı isimler, illetli isimler dedi ya.
Evet.
Ebuhu babası
Evet.
ve ehuhu kardeşi ve hemuha karısının tarafından akrabası ve henuhu hanımın avret yeri. Bunu niye böyle yaptılar ben ne bileyim işte. Avret yeri. Ve fuhu ağzı ve zumalin mal sahibi. Tamam. Bu altı tane böyle. Şimdi bu hemu haya muzaf olmuş. Henu huya muzaf olmuş. Tamam.
Evet.
Fu huya muzaf olmuş. Ve zumalin zu male muzaf olmuş.
Ebuhu, ebuhuya muzaf olmuş. Ehu huya muzaf olmuş. Ama bak mütekellim yası yok.
Evet.
Ondan sonra müfred olacak, bir de nüseyrün sırasında değil.
Evet.
Anladık mı buraları da?
Anladım.
Peki güzel. Ne bu? Şimdi bakalım. Misalleri veriyor şimdi. Caena Ebul Kasimi aleyhisselam. Caena bize geldi. Ebul Kasimi, Kasım'ın babası aleyhisselam. Refali neylendir?
Dammeyle değil mi? Bu vavla.
Hani zamme? Harflerde irab bu işte.
Evet. Harflerde.
Ve seddeknel Kasimi aleyhisselam. Burada da biz Kasım'ı aleyhisselamı, Kasım'ın babasını tasdik ediyoruz.
Evet.
Ebel diyor. Ebel Kasım'ı.
Ebel. Evet.
Burada eba, ebe ne ile mensup?
Elifle.
Elifle mensup. Ve amenna bi Ebil Kasimi aleyhisselam. Burada ne ile cer?
Ye ile.
Doğru mu?
Evet.
Harfler ref, nas, ceri gösterdi mi bize?
Gösterdim.
Nerede gösterdi bize? İlletli altı isimde.
Altı isimli.
Bunu tam olarak harflerin tam irabını gösterdi bize bunlarda.
Evet.
Ve imma nakisul irab. Bu harflerin nakis irabına gelince ve o da ala kısmeyni. O da iki kısımdır. Kısmın birincisi raf'uhu bil vavi. Rafi vavili. O biri zammeyli olduğu gibi. Ve nesbuhu ve cerruhu bil yayi. Nasbi cerri ya ilendir bunu. Ve zalike bu da cami'ül müzekkeri salim. Bu da cemi müzekkeri salimde oluyor.
Evet.
Harflerin tam irabi nerede oluyor derseler ne diyeceğiz? Cem-i müzekkeri salimde olur.
Anladım.
Ve ulu. Başka ulude. Ve işrune. Ve işrune de ve ehavatiha. Ve işrunenin kardeşleri. Kimdir işrunenin kardeşleri?
Bu arkada saydı ya 10 tane. 9 dedi.
Yok canım. Yok canım.
Değil mi?
Yok değil. Ya işrunenin kardeşleri kim biliyor musun? Selâthûne, erba'ûne, hamsûne, sittûne.
Ha sayılarda.
<laughs>
Ha. Orada 9 dedi ya benim aklıma oraya gitti o.
Sen aklına o geldi. Evet. Anladın değil mi?
Evet.
Ha, burada da diyor ki ulu ve işrune ve kardeşlerindedir.
Hı.
Ha, bakalım. Câenel murselûne. Şimdi câenel murselûn. Şimdi tam irabi veriyor bize herhalde. Nereden? Harflerde burayı tam verdi.
Harflerde şey nakıs irab veriyor.
Nakıs irabi veriyor bize.
Evet.
Harflerin tamini verdi bize burada.
Evet.
Şimdi nakıs irabini veriyor bakalım. Câenel murselûne. Tamam. Refali ne ile? Vavile.
Vav ile.
Doğru mu bu?
Hı.
Doğru. Bunda bir arıza var mı?
Yok.
Yok aleyhisselam. Ve saddeknel murseline.
Bu da yeyle.
Bak bunda arıza var. Murseline. Ve seddeknel murseline. Yok, bunda da arıza yok. Murseline. Bak ne? Fethali ne ile? Üstün.
Bu iki kısımdır demişti zaten bu.
Bak şimdi. Üstün geldi mi?
Evet.
Ve amenna bil murseline. Hani esre gelecekti burada?
Evet.
Burada esre gelmedi. Burada da murseline gene esre geldi. Tamam mı?
Hı.
Ha, bunlar arızalı. Nakıs. Y var sonlarında ondan.
Hı.
Bunlarda arıza var. Yani harflerledir bak y iledir. Nasb hali, cer hali y ilendir.
Yeyle.
Halbuki nasb hali elifle olması lazım. Öyle değil miydi harflerde?
Evet.
Onun için bunlar nakıs oldu. Aleyhisselam. Birinci, bunları okuduk. Ve kısmın. Diğer bir kısım var. İki kısım ayrılıyor diye. Şurada.
Evet.
Neredeydi?
Şurada bak bu alakası.
Ha. Nakıs irab. İki kısımdı. Birinci kısmında ref hali vav ile.
Vav ile
Nesb ve cer hali ye ile.
ye ile.
Nakıs oldu. Ve kısmı. Diğer bir kısmı. Ref'uhu bil elifi. Bak bunun vav değil. Bunda elif oldu.
Hı.
Ref hali elif ile. Ve nesbu ve cerhu bil yayi. Burada vavi vav'dan mahrum kaldı. Onun için bu da nakıs iraptır. Bakalım. Ve zalike bu da nerededir? Et tesniyetü tesniyededir. Vesnani isnan kelimesindir. Ve kila, kila kelimesindedir. Muzafen ila muzmerin huma. Kila huma. Humaya muzaf olacak.
Hı.
Anladın?
Ha, huma.
Burada onu diyor. Muzafen ila muzmerin. Sen göreceksin zaten humaya zamir olduğunu misalde. Anladın mı burayı ne demek istediğini?
Evet. Tesniye de orada.
Tesniyede, isnan kelimesinde ve bir de kila kelimesinde.
İsmi.
Bunlar da halet-i refi ne ilendir?
Eliflendi.
Hani vavil olacaktı?
Burada nakıs olduğu için.
Yok. Nakıs olduğu için. Anladın onu bize.
Evet.
Evvel Allah'ın izniyle. Çevir, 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 çevir.
Bayağı gittik ha.
Ama bitireceğiz burada. Burada bitireceğiz. Bir tane daha dersimiz kalıyor.
Bir burası kalıyor işte.
Ha. Oo, bir burası kalıyor.
Hı.
Bitirdik evvelallah. Hem de anlıyorsun ha.
İnşallah.
Şükürler olsun. Güzel anlıyorsun vallahi. Vallahi ben birincide böyle okuduğum zaman anlamadım böyle. Ne yalan söyleyeyim. Belki ben güzel anlatıyorum. Çünkü ben sana...
Evet, güzel güzel anlatıyorsun.
Değil mi? Tamam. Şimdi burada diyor ki Caenel ithnani. Caenel ithnani. İki kişi bana geldi. Burada halet refi ne ilendir?
Eliftendir.
Eliflendir. Kilahuma ne ilendir?
Orada da eliflendi.
Eliflendir. Ey ne demektir?
El kitabu.
El kitabu ve sünnetu. Kitap ve sünnet ve tebanel ithneyni. Ben hem kitaba hem sünnete ikisine de tabi oldum.
Tabi.
Bak burada da
Nasb alameti yeylendim.
nesb alameti ile geldi. Gördün mü? Kileyhima. Bak.
Hı.
Kilahuma idi.
Hı.
Kileyhima oldu nesb hali. Ve amelna bil ithneyni kileyhima. Ve ben ikisiyle de kitapla da sünnette ikisiyle de amel ederim.